E, evet sayın seyirciler, büyük bir e, numaraya hazırlanın.
Motherfucker, you. They are all bastards. Nothing magic yet.
E, Çünkü bu çok büyük bir numara ve e, gerçekten büyük bir emek var.
Nothing magic. They are testing
E, ben bunu yapanları gerçekten yakından tanıyorum.
motherfuckers.
Göreceğiniz üzere sihirbazlar pili şişenin içine sokacaklar.
That's why I'm talking now.
Evet. Bir,
One,
iki
two,
ve üç.
and three. Oh, I can't believe it.
Evet. Ay, inanamıyorum. Aman Allah'ım.
We have just batteries at the start, but now we have two batteries in the Yes.
O da ne? Evet. Pil şişenin içine gidiyor. Ve e, bizim at, elimizde bir pil vardı.
Battery getting in the bottle.
E, ve şişenin içine girince bu pil sayısı ikiye çıktı.
Yeah.
Aman Allah'ım, inanamıyorum. Bu bir ilk.
I can't believe it. Oh my god, this is a first.
Hiçbir e, Avrupa e, televizyonlarında göremeyeceğiniz bir numara.
No open televisions, you can't see it.
Sana katılıyorum Can.